Herkese merhaba. Yarın otuz Nisan Salı Ankara, şey Ankara diyorum, Adana ve Kocaeli'de yarışlar var. Ee, ben Adana yarışlarıyla yorumlarıma başlıyorum. Adana'da dokuz programlı bir koşu var yarın. Birinci koşu saat ikide başlıyor. üç yaş İngilizce bin dört yüz kumda maiden yarışı. Şimdi burada ilk koşuda yarın bariz önde olacak. iki numara El King var. dokuz numara Pussy var. Bir de dört ve beş de çıkabilir ama El King büyük ihtimal büyük favori çıkacak yarın. Ee, ben burada altılıya biraz ilk altıya riskli başlamayı göze alıyorum. Ee, burada Adalıları, Adalı ekürüsüne ait üç numara Görkem Kaptan seksen dört gün aradan geliyor. Bu safkan Bebeşan'ın hem anneden babadan e, kardeşi. Hazırlıklarını da beğendim. İlk ayaktan sürpriz bankom üç numara Görkem Kaptan olacak. Ben risk alarak başlıyorum ilk altılıya. Evet, ikinci ayakta dört ve yukarı Arapların iki bin çimde şart dört yarışı. Biraz her sonucu açık bir yarış. E, favorim bir numaralı tabii ki Çakmak Şah olacak bu mesafede. Daha sonra aradan sonra iki yarış koşan sekiz numaralı Zeki Dayı, üç numaralı Ezer Döver, yedi numaralı Gür Beyaz ve altı numaralı Dizdarım diyorum. Ben, bana, benim şablonuma sığmadı ama dileyen iki numaralı Dağkan'ı da ekleyebilir diyerek üçüncü koşuya geçiyorum. üç yaş İngilizce bin dokuz yüz kumda kısa vade altı yarışında e, benim burada favorim e, daha sert bence. Bence tabii ki daha sert rakiplerle e, yarışan iki numaralı Çeli Beyza favorim. Hatta risk almak isteyenlere bankom, alternatif bankom iki numaralı Çeli Beyza. E, rakipleri de bir numaralı Pekerim'le üç numaralı Ranking olacak diyorum. Günün dördüncü koşusu ilk altın dördüncü ayağı, ikinci altının ilk ayağı da maşallah gene güzel bir koşu var. üç ve yukarı İngilizce bin iki yüz çimden handikap on beş yarışı. Zor bir yarış. E, bu mesafeleri, kısa mesafeleri seven üç numara Yıldırım Hanım benim favorim. Sonra e, artan formuyla iki numaralı Tempeste Mia favorimin ilk rakibi olur.
Sonra Müslüm Çelik'le koşacak olan yedi numaralı Masal Mina, bir numaralı Steel Hawk ve e, burada e, on bir numaralı Amendero rakipleri olur diyorum. Burayı beş safkanla geçtim. üç numaralı Yıldırım Hanım favorim. Rakipleri iki, yedi, bir ve on bir olur diyorum. İlk altının beşinci ayağı, ikinci altının ikinci ayağında da dört ve yukarı Araplar bin üç yüz çimde handikap on altı yarışında da zor bir yarış. Ee, bu da her sonuca açık bir yarış. Mesela ben ilk at olarak yarış hayatı sona erme tehlikesi olan altı numaralı Kırat Kızı birincisi, e, birincisiyle favori olarak öneriyorum. Sonra rakip olarak son yarışını kazanan, önde kaçacak olan on numara Azimli. Bu yarışa hedeflendiğini düşündüğüm seksen gün aradan gelen dokuz numaralı Sultan Beşir, on iki numaralı Narlıdere, on bir numaralı Fezacan ve son olarak bir numaralı formda isim altı Mahir diyorum. İlk altının son ayağı, ikinci altının üçüncü ayağı, dört yaş Arap'ın bin üç yüz şartlı beş yarışında da birincisinin tercihiyle devam eden formuyla Öznilay, bir numara Öznilay Bankom. Rakip büyük ihtimal üç numara tabii ki gözüküyor. üç altı. Evet, üç ve altı rakipleri olacak. Ama ben Öznilay'ı tek geçiyorum. Günün yedinci koşusu üç ve yukarı İngilizlerin iki bin yüz çimde şart dört yarışında da ee, grubun kalite ismi üç numaralı Neurosurgeon. Dileyen herkese alternatif banko, yani banko diyorum dileyenlere. Ama ben bu safkanı yıkacağım. E, artan formuyla Müslüm Çelik artısıyla iki numaralı Geloglim başta olmak üzere e, bomba olarak yanına yedi numaralı Son Naciente, bir numaralı Amadis ve altı numaralı Santorini'yi de ekledim. üç numara dileyene tek. Ben rakip olarak iki, e, yedi, altı ve bir ekledim. Günün sekizinci koşusu üç yaş İngilizce bin dört yüz kum maiden yarışında da e, tabii ki Junior İskoç o yarış, yarışların aynısını yaparsa bu grubu çok rahat geçebilir. Ee, yine Müslüm faktörüyle dokuz numaralı La Favorita aradan geliyor. Bir de e, bu Erkuşların sekiz numaralı Creative Style rakibi olur diyorum. dört favori, dokuz ve sekizde rakipleri.
Günün son koşusu şartlı on dokuz yarışta dört yaş şartlı bin dört yüz kumda da. Bunlar, burası da maiden yani. Şimdi burada bir numara Kafkas Pınarı, yani bu kilodan etkilenmemesi de gerek. altmış iki kilo ama çok formda isim. Umarım yine ikincilik ya da üçüncülük yapmaz diyerek ben de banko öneriyorum. Yoksa ha, rakip yazarım diyenler varsa tek atmayacaklara, başta Ahmet Çelik'ten kurtulan üç numara Sızlı Yiğit, altı numara Umay, hmm, belki bir de beş numara Rüzgar Kıran olabilir. Rakip olarak önereceğim isimlerdir. Hepinize ilk önce yarın Adana üzerinde başarılar diliyorum. Şans sizinle olsun. Kanalımıza üye olursanız seviniriz. Videolarımızı beğenirseniz mutlu oluruz. Tekrar hepinize bol şans diliyorum Adana üzerinde. Hoşça kalın.